Açtım.
Tamam.
Açtım videoyu. Hadi bakalım.
Böyle olsun.
Az önce enç yemişti. Bu sefer yiyecek mi? Enç yediği için direkt kendimi kapatacağım.
Öyle yap kanka. Az önce boşluk bıraktın ya. Boşluk bırakma. Hah geldi. Girdim düelloya. Bir dakika, video ayarları, animasyon particle aç. Kanka galiba yemiş enç.
Partiküllere baksana.
Ateş direnci şey var. Bilmiyorum yedi mi?
Bir hafif pembe oluyor.
Yok, pembe değil bu. Ateş direnci şey galiba. O da kendini kapatıyor.
Bende kazma var, sıkıntı yok.
Odun kanka, odun.
Ha.
<laughs>
Nerede?
Kendi base'inde.
Neyse içeyim gireyim mi?
Bence adamın yanına gidince iç. Çünkü yere pot da atmamışsınız.
Gördün beni.
İçti içti içti. Adam içti.
Dur, daha hazırlanmadım.
Okluyor. Bence birazcık kaç, adamın şeyi gitsin. Hız gücü.
Hayır ya.
Bitsin. Bitince de alırsın. Kanser işte. Kanserle.
Lan.
Alırsın. Adam oltası galiba, yanlış görmediysem.
Adamda ateş direnci mi yok?
Adam sana yay atarsa yanacağım. Hadi kanka, adam zehir değil, kesersin.
Ne yapıyor lan bu adam? Sadece ağız spamlıyor.
Kanser diyor da. Ender Pearl attı. Helal lan, kestin.
Nerede? Kestim de seti bulamıyorum. Hı, buldum. Neyse böyleydi. Videoyu kapatalım. Şunları hızlayalım. Evet arkadaşlar, bu kadardı video.